Lan düşme. Lan. Merhaba arkadaşlar, ben Mucit. Zaten beni biliyorsunuz. Aga uzun zamandır video falan yoktu. Bilmiyorum. Ben bir ormana gittim arkadaşlar. Ormanda şöyle bir kutu gördüm. Bakın. Bu kutu. Bu kutunun içinde bir şeyler var. Şimdi bazı videoda kardeşliğimiz izlemiş o videoyu. Ama bu kutuyu kim bana gönderdi ben de bilmiyorum. Ben böyle şok krizi geçirdim. Sonra A101'e gittim, kendime geldim aga. Eldivenimi boşa takmadım, anladınız. Böyle bir kutu vardı. Bakın. Böyle bir kutu vardı. Bu kutunun üstüne değişik şeyler attım malzemeye bakınca böyle tatlı damarlık var zaten. Bizim oradan daha çok vardı zaten de. Dedi ki kardeş dedi ki bu kutuyu açma dedi. Ya kardeş bu kutuyu aç. Ya kardeş ben meraklı bir insanım. Sen iyice sen sokuyorsun birader. De yani. Sonra dedi bilmiyorum da açma dedi, tamam mı? Şimdi sizle birlikte o videoyu tekrardan izleyeceğiz. Ve orada bir şey gördünüz mü bilmiyorum. Şurada hafif kısmı gibi bir şey var. Size tam netleştiremedim. Direkt videoya başladım. Bu tarz videolar için yorumlar kısmına yazın. Ve Instagram çıktı sudan takip edin. Diğer videolar kısmını adınızı okuyacağım. Takip edin arkadaşlar. Ve YouTube'da topluluk kısmında her gün yorum yapanlar şurada gözüküyor. Bunu YouTube gösteriyor. Onu da size söyleyeyim. YouTube'un algoritması değişiyor arkadaşlar. Siz de bir haftaya katılmak isterseniz şurada katıl butonu olacak. Takip edin arkadaşlar. Katılmak isteyenler biliyorsun ücretli bir, onu da söyleyeyim yani.
Şimdi dedi ki bu kutuyu açma dedi Carnage bana. Carnage ben meraklı bir insanım. Ya meraktan böyle istelerden gelir. Ben meraklı bir insanım. Nasıl? Ben meraklı bir insanım. Böyle. Sen açmadısın da benim böyle içerimde kutu açasım geldi şimdi birden. Ama tekrardan kardeşe sormam gerekiyor. Evet, bu kutuyu açayım mı açmayayım mı? Şimdi bu telefonla bir konuşalım şu kardeşle. Evet, şöyle kutuyu koyayım. Dur şu telefon alacağım. Şu kardeşi almam lazım. Çok dostum da bu telefon. Ha açtı. Alo. Mucit. He. Kardeş hatırlıyorsan şöyle bir kutu bulmuştuk ya. Hatırlıyorsan. Evet Mucit. Kutu bulmuştuk. Ne oldu? Şimdi bu kutuyu ne yapmam gerekiyor? Açayım açmayayım mı? Yoksa şey mi yapayım? Ya Mucit o kutuyu daha önce başka biri de gördü ama sen ne diyorsun şu an? Ya sen babamın işindeyim ya. Ne alaka orada ne yapıyorsun? Ne işin var orada senin? Ne işin var ama senin yerde? Antinor virüsünden virüsü bilgisayarlara sözmüş. Onu yapıyorum. Ne yapıyorsun? Minecraft'taki Antinor virüsü laptoplara bulaşmış. Onları temizliyor. Nasıl yani ya? Ya benim laptopum var şimdi bu da mı bulaşacak? Aynen sen kafayı yemişsin ya birader sen. Hatırlıyorsan sen bir kere ormana gitmiştik böyle bir ya bu biraz ağır gibi böyle bir kutu gördün mü sen? Yok Mucit ya. Bu kutuyu daha iki önce görmüş de var. Şimdi bu kutuyu gören açtılar mı belki? Ya kutuyu açmaman gerekiyor Mucit. Ya kardeş işte beni meraklandırmaya başladın ben sen beni he. Şimdi sen bu kutuyu açmayı yine bırak. Yine bırakmam lazım bu kutuyu. Evet. Kardeş ben bunu biraz düşüneyim tamam mı? Tamam Mucit tamam. Ben bu konuda düşüneyim. Kendine iyi bak. Bu arada Antinor sesi devam edecek onu söyle. Ya Mucit bu Antinor sesi devam edecek mi? Bilmiyorum artık bilgisayara mı ısıtmış artık virüsmüş falan filan diyorlar da haberlerde. Ya yani. He. Ya ben dün gece bir haber istedim kardeş ya. Çok fazla banyo yapanlar sular kesiliyormuş herhalde. O zaman gece 3'te sakın banyo yapmayın dost yap Mucit. Tövbe estağfurullah öyle bir şey. Öyle bir dolar çekmem lan ben. Hayır soyunmayacaksın.
Yüzünü yıkayacaksın sadece lan. Ama o da ayıp. Neyse hadi neyse tamam, gelirse bana yapmayın videosu. Gelecek gelecek. Sular kesildi videosu gelecek. Tamam. Tamam tamam tamam. Hadi görüşürüz, kendine bak kardeş. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. İyi su. Biraz da bu kardeş kafayı yemiş. Bizim kardeş var ya, bizim kardeş. Kafayı yemiş. Şimdi birlikte bu kutu açalım. Şimdi kardeş diyor ki bu kutu açma diyor. Kardeş ben meraklı bir senim oğlum. Niye merakla bırakıyorsun beni? Ben açacağım arkadaşlar. İçinde ne var ne yok öğrenelim. Ben diye kaçıyorum ya. Ne olacak ya, fazla toplucu sattım falan filan oynamışlar. Başımıza bir bela sokmayı istiyor düşünüyorum. Bu ne alaka birader? Büyüteç ne alaka lan? Baksana büyüteç. He bak. Bu büyüteç ya. Bu büyüteç ya. Bak. Şöyle bakayım ben. Görüyor musun bak? Bu büyüteci kullanarak hele dedektif mi moduna mı girmiş anlayamadım. Bunu buraya koyuyorum. Sıkıntı mıkıntı. Oğlum sana burada Red Bull var lan. Baksana birader, Red Bull var birader. Tadı güzel mi acaba? Aa, dudağıma güzel. Bu ne alaka birader? Bu ne lan böyle? Bu ne oğlum? Bir saniye lan. Yeşil gibi sıvı gibi bir şey var. Dur. Uy. O bu zehirli mi olmasa? Bu zehirli olabilir gençler. Bunu şöyle koydum. Lan ne yaptık yanlışlıkla? Nerede lan o? Ben de buraya koyayım o zaman. Fener çıktı lan. Bu ne? Bak şurası kırık. Bu fenerle bir gönderme mi yapıyorlar acaba? Anlamadım. Değişik. Bu ne lan tesis? Tesis olarak anlayamadım zaten bu ne lan? Hani böyle yardımlaşmak için hele bir sıkışmış, hani bardakta arasına taşlarda sıkışmış ve gözleri bakmayın sen ya. Bu ne birader? Taş kolonyası yollamış.
Kafamda deli şüphe de var. Bu ne lan? Üzüm sirkesi ne alaka lan? Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Parfümün ne işi var bu kutunun içinde lan? Bu ne lan? Aga çok sıkıntıdır. Cüzdan. Lan bu cüzdan buradan. Bir şey olmasın birader. Sıkıntılı. Aga güneş gözlüğü olamaz. Güneş gözlüğü olamaz ne? Baksana burada güneş gözlüğü olamaz. Anlayamadım. Çekiç olamaz. Birader çekiç. Bu çekici cacı kıma gitsin herhalde. Samsung'u kıma gitsin çekiç olamaz la bana. Yok ben bu kaç para aldım. Sen bu zaten kaç para olduğunu haberin var mı lan? Çekiç mekiç böyle bu kır anlamında anladın mı? Bu kır. Bu kır. Kıracağım en sonunda. Bu ne lan? Matkap. Birader bu matkap da. Peki değil desenize birader sen ne yapıyorsun lan? Kumanda. Oğlum ben televizyon muyum? Bu ne lan? Kumanda mumanda. Al birader hepsi yakacağım. Tornavida. Tornavida ne yapacaksın lan? Benim öyle vida gibi istemiyorum. Ne yapacağım birader bu tornavida bana video. Anlamadım. Ateş bu ne lan? Doktor hani böyle ateş şöyle ya şöyle bak. Bozuk mu lan bu? Nasıl çok çok Sen şaka yapıyorsun bu ne lan? Ne oğlum bu ne lan? Lan hani doktora gidip görüyoruz da bu kulak kini. La bu şey değil mi lan? Baksana. Bu unuttum ya. Şu kulak temizlemek için şeyler bu doktorlar kulağı buna temizliyordu. Sıkıntılı. Ne yapıyorsun? Şık mı lan? Kutu bomboş lan. Bak birader ne çıktı ne çıktı? Anahtar çıktı birader, anahtar çıktı lan.
Sen şaka yapıyorsun lan. Anahtar çıktı gerçekten lan. Bu bir evin anahtarı herhalde lan. Bu anahtar lan. Evin anahtarı yollamış bana bu. Bu diye 30 artı falan gelirse o eve gitmemi istiyorsanız yorum kısmında yazın. Gençler anahtar anahtar koy birader, anahtar anahtar. Şu malzemeleri bırakalım. Anlamadı. Aga kutuyu açtık da sana sıkıntı mıkıntı bir şey olmaz ya. Gelin ya. Ben aslında bu güzel ya. Bu ne yapıyorsun? Şu anlayamadım birader. Sana anlaştırmak lazımmış. Bu ne birader? Ne diyorsun ya? Ha, basıyormuş. Malzemeleri bırak onu, bu ne lan? Onun başımıza sıkıntı sokmayalım lan, bu malzemeler geldi de. Niye göndermiş anlayamadım. Anlayan varsa yorum kısmında yazsın, ben %100 hiçbir şey anlayamadım. Ve benim anlamadığım nokta şu. 8 nana kadar da ben tövbe estağfurullah bunu kır demek istemiş. Bu yaşta kaç parasına haberin var mı lan? Ve benim başka anlamadığım şu, bu matkap neye sayıyor birader? Matkap matkap. Millet bu matkaplar birader. Rüstem. Müstem. Müste. Anlayamadım birader bu. Bu bizimle alay ediyor herhalde mok. Bunu anlayamadım arkadaşlar. Yeşil bir sıvı var, TSS var. Bunu anlayan varsa yeşil bir sıvı mıvı gibi bir şeyler var. İnsanlar zehirlenmelidir. Bak. Sen de biraz bak su geçi kırık ama. Eğer istiyorsanız gelirse sakın banyo yapmayın videosu gelmesi istiyorsanız yorum kısmında yazın. Ve bu evin anahtarı ya da bunu buraya koyayım da belki bir duş yaparız o videodan sonra. Neyse. Hazır. Ne oluyor birader? Lan kutuda parfüm çıkması çok tuhaf değil mi birader? İnşallah bir şey olmaz ya. Bu arada bunun teli yine koptu arkadaşlar. Şuradaki teli kopmuş. Ne yapacağız bilmiyorum valla. Tutun düzelt. Aç bakayım.
Malzemeleri temizledim. Aga. Yine çabucak bulacağım. Düşmez herhalde. Gençler bu malzemeler geldi ya. Gençler bu kutuyu kardeş dedi, bu kutuyu açma dedi. Ben açtım, ne oldu şimdi? Lanet bana mı bulaştı şimdi? Bilmiyorum. Çok sıkıntılı aga, çok çok. Ben bu kutuyu açtım, sen mi oldu yoksa lan? Bana. Kutu açınca no, en fazla ne olabilir ki en fazla birader? Ben bu kutu açtım sonuçta yani. Kendisi dedi ki bu kutu açma diye. Ben açtım, ne oldu şimdi? Lanet bana mı bulaştı? Ne oluyor lan? Bilmiyorum hacı. GPS GPS sıkıntılı. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bu sen sesi nereden geliyor lan? Lan bu ne? Bu ses sesi nereden geliyor lan? Lan? Ne oluyor oğlum? Sen polis falan mı geldi lan eve? FBI mi geldi lan bu? Lan GPS'te evimi buldunuz lan. Lan o ses. Bu ses benim telefonuma bağlanmış lan. Onu polis mi? Kapıyı zorluyorum. Ben kapatıyorum gençler. Ben kapatıyorum, ben kapatıyorum. Gençlere bakın, emanet olun. La polis bastı eve. Ben kapatıyorum. Bu video güzel bir like gelirse, 30 bin like gelirse, geri üstte sakın banyo yapmayı videosu gelmesi istiyorsanız aşağı yorumlar kısmından yazın. Geri üstte banyo yaptığını diyorsun sana ne oluyor? Sular kesiliyormuş. Göreceğiz. Kendinize iyi bak. Görüşmek üzere. Yeni video geliyor arkadaşlar. Tamam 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 abi. Gençler ben kapatıyorum. Kendinize bakın. Tamam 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 abi. Tamam abi.